Sadi Payaslı, sıradan bir coğrafya öğretmeni ve ihtiyaç hasıl olduğunda devletine yardımcı olan sıradan bir coğrafya öğretmeni. O adam tekin değil, işleri karışık onun. Sen ondan uzak dur.
Dizi film kanalına hoş geldiniz. on iki B sınıfına silahla gelen kişi kim? Ve sınıfta vurulan kişi kim olacak? Silahla gelen kişi Sadi'nin düşmanlarından biri olacak. Peki namludan çıkan mermi kimi vuracak? Fragmana baktığımızda namlunun ucu Aylin'i gösteriyor. Hemen yanında da Can'ı görüyoruz. Yoksa Can kendisini Aylin'e siper mi edecek? Can'ın Aylin'e karşı olan duygularını biliyoruz. Can da sevdiği kadına siper olacak ve böylece bu ikili arasında yakınlaşma olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.